Anahtar Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen basın toplantısında konuşan İl Başkanı Fatih Rüştü Kayıran ve İlçe Başkanı Hacı Ahmet Sivri, hem partinin teşkilatlanma sürecine hem de Dulkadiroğlu ilçesinde planlanan projelere dair önemli açıklamalarda bulundu.
Ülkemiz çok yoğun gündemleri var. Halkımıza yansıyan sonuçları var bu gündemlerin. DEM'le yapılan görüşmeler var. İklim yasası var meclise sunulan. Bir tarafta Amerika'nın uyguladığı politikalar var. Birçok ağır gündemimiz var. Bu gündemler içerisinde Anahtar Parti olarak bizler milletimizin birliğine, beraberliğine cümle kuruyoruz. Bütün problemlerimizi milletimizin birlikteliğiyle aşacağımıza inanıyoruz. Anahtar Parti hiçbir kimsenin aidiyetine bakmadan, kimliğine, kişiliğine bakmadan, rengine bakmadan, kimseye kimlik dayatmadan, inanç dayatmadan, mezhebine, meşrebine bakmadan 85 milyonu kendi ailesi bilen bir partiyiz. Partimiz kurulduğu günden bugüne kadar çok kısa süre içerisinde Türkiye'nin bütün vilayetlerinde teşkilatlarını gerçekleştirmiş bir partidir. Önümüzdeki 20 Nisan'da yapacağımız usul kurultayıyla seçimlere girme hakkını elde etmiş oluyoruz. Anahtar Parti teşkilatlanmalarını tamamladı ve seçime girme hakkını elde ediyor. Bizler de Kahramanmaraş yerelinde teşkilatlanma çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şehrimizin problemleriyle ilgili, ülke gündemiyle ilgili Anahtar Parti olarak bunları yakından takip eden bir partiyiz. 26 Nisan'da Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu şehrimize gelecek. Halk Buluşması adı altında Mehmet Akif Ersoy Salonu'nda Genel Başkanımızı Kahramanmaraş'larla bir araya getireceğiz. Bunun çalışmalarını yürütüyoruz. Önümüzdeki günlerde daha yoğun çalışmalarımız olacak. Mutlaka sizlerle de irtibatlaşacağız. Biz Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz 8 Mart'ta kongremizi gerçekleştirdik, ilk kongremizi. Seçime girme hakkını elde etmek için takip ettiğimiz bir kongre takvimi vardı. Bu çerçevede 6 ilçemizi kurmuştuk. Şimdi 5 tane ilçemiz var. Elbistan, Ekinözü, Çağlayancerit, Nurhak ve Andırın. Orada ilçe başkanlarımız hazır. Bundan sonraki süreçte ilçe kongrelerimizi gerçekleştireceğiz. Mahalle köy temsilcilerini atayacağız ve Anahtar Parti olarak tam kadro sahada bulunacağız.
Anahtar Parti Dulkadiroğlu İlçe Teşkilatı olarak bizim gündemimiz ilçemizle alakalı, ilçemizin eksikleriyle alakalı olacaktır. Ülke gündemiyle değil de genellikle biz çünkü ilçe teşkilatıyız. İlçe teşkilatı olmamızdan dolayı ilçemizdeki yapılan ve yapılacak olan hizmetlerin, projelerin parti olarak takipçisi olacağız inşallah. Ben kendi tanımımla Yavuz Ağıralioğlu Türkiye 2. yüzyılının lideri olarak görmekteyim. Sayın Yavuz Ağıralioğlu liderimizin ülke gündemine, ülkedeki sorunlara, enflasyon olsun, diğer dünya konuları olsun, görüşleri, önerileri, çözüm önerileri bizim için çok önem arz etmektedir. Bundan dolayı biz de kendi ilçemizde partimizin programlarını, çalışmalarını, liderimizin hedeflerini anlatma gayretinde olacağız inşallah. Bismillah diyerek çıktığımız bu yolda Anahtar Parti olarak kimseyi, dili, dini, ırkı, mezhebi ayrıştırmadan al bayrağın altında yaşayan, bu vatan benimdir diyen, ayrıştırmadan çocuklarına bu vatan benimdir diye tanımlayan herkes bizim partimizin bir üyesidir. Biz 85 milyonun partisiyiz. Biz Türkiye'nin partisiyiz. Dulkadiroğlu ilçemizde de inşallah halkımız bize bu gerek belediye görevinde gerek genel seçimlerde bizi tercih ederse biz de halkımıza artık elimizden geleni yapacağız, çözüm üreteceğiz. Onların sorunlarını her programda dile getireceğiz inşallah. Dulkadiroğlu ilçemizde 105 mahallemizde ayrıştırmadan, ötekileştirmeden tüm mahallelerin eksiklerini bir bir not alacağız ve takipçisi olacağız. Malum bizim şu an teşkilatlanma aşamasındayız. 105 mahallemizde sakin bir şekilde acele etmeden mahallede sevilen sayılan büyüklerimizi, kardeşlerimizi teşkilat başkanları olarak, mahalle başkanları olarak atamaktayız. Anahtar Parti Dulkadiroğlu teşkilatımız liyakatlı şöhretsizlerden oluşmaktadır. Sayın Genel Başkanımızın belirttiği gibi liyakatlı şöhretsiz arkadaşlar daha önce hiç siyasete bulaşmamış ama hangi meslek yapıyorsa, hangi işi yapıyorsa onu en iyi şekilde yapabilen, toplumda sevilen arkadaşlardan oluşmaktadır. Bundan sonra inşallah biz 105 mahallemizde, Dulkadiroğlu'muzun genelinde, Dulkadiroğlu'nun 230 bin nüfusu olan ikinci büyük ilçemizdir. Bu gücümüzü bilerek biz artık Dulkadiroğlu'nda yerinde dönüşüm şu an devam etmekte. Yapılmıyor dersek yanlışlık olur. Biz yapılana helal olsun deriz.
Çevre Şehircilik TOKİ aracıyla yapılaşmayı yapmaktadır. Çalışmaları güzel. Yani kalıcı konutlar yapılmaktadır şu an. Biz onları takdir ediyoruz o konuda. Ama bunun yanı sıra iş yerleri de önemlidir. Yeni sanayi sitesinde yıkılan iş yerlerinin bir an önce yapılması gerekmektedir. Çünkü iş yeriniz olursa, işiniz olursa huzurunuz olur, geçiminiz olur, aile ortamınız daha huzurlu olur, şehriniz daha mutlu olur. Bir an önce yeni sanayi bölgesinin yapılanması gerekmektedir. Aynı zamanda kadim şehir olan kadim ilçemiz, Dulkadiroğlu ilçemiz 2500 yıllık medeniyete sahip ve üzerinde çeşitli medeniyetlerin yaşadığı kadim bir ilçedir. Bugün her ne kadar 12 Şubat ilçemiz bizden nüfus olarak ve gelişmişlik olarak daha ön planda olsa da emin olunuz ki gerçek şehir Dulkadiroğlu ilçemizdir. Çünkü tarihi yapılaşmaları, tarihi mahallelerin hepsi Dulkadiroğlu ilçemizdir. Bundan dolayı 12 Şubat'ta da bazı hizmetler, büyük projeler yapılmakta. Aynısı neden Dulkadiroğlu ilçemiz olmasın ki? Yani bugün İstiklal Üniversitesi sadece tabela var. İstiklal Üniversitesi'nin bir an önce binasının yapılarak faaliyete geçmesi gerekmektedir. Aynı zamanda şehrin daha uzak noktalarına TOKİ aracıyla binalar yapılmaktadır. Ama kadim mahalleler olan Divanlı, Ekmekçi Mahallesi, Menderes Mahallesi, buraların da bir an önce Kayabaşı Mahallesi gibi mahallelerin yerinde dönüşüm yapılarak şehir kendi kültürünü kaybetmeden aynı yerde yapılaşmaların yapılması gerekmektedir. Hem şehir farklı yerlere kaymamış olur, eski şehir kültürümüz kayıp olmamış olur. Bundan dolayı buraların da bir an önce yerinde dönüşüm yapılarak özellikle Menderes Mahallesi 20 yıldır her zaman bir yerinde dönüşüm yıkılacak falan gibi bir söylentiler var ama hala bir kazma vurulamamıştır. Bundan dolayı Dulkadiroğlu ilçemiz gerek tarım arazileri olsun, gerekse şehrin ilk sanayi kuruluşları her zaman Dulkadiroğlu ilçemizde olmuştur. Bugün şehrimizin tarihi Sümer Bank'ın kuruluşlarıyla bugün tekstil fabrikaların ihracatta ilk 500'de listeye giren büyük firmaların tamamı Dulkadiroğlu ilçemizdedir. Bundan dolayı ilçemize gerek STK'lar gerekse iş adamlarımızın sosyal yapılar olsun diğer faaliyetlerde şehrimize, ilçemize gerekli desteği de vermesi gerekmektedir inşallah. Bundan dolayı gerekse turizm dedik, kültür dedik, Yedikuyular Kayak Merkezi bugün çevre illerden ve başka illerden misafirlerini ağırlamaktadır. Bertiz Yaylaları bugün turizmde önemli bir yere sahiptir. Bundan dolayı kadim ilçemiz Dulkadiroğlu'nun hak ettiğinden daha fazla hizmetleri gelmesi gerekmektedir. Bundan sonra biz Dulkadiroğlu İlçe Teşkilatı olarak kırmadan, dökmeden hizmetleri gelmesi noktasında fikirlerimizi beyan edeceğiz inşallah. 26 Nisan'da Sayın Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu Bey'in Kahramanmaraş ziyaretinde tüm halkımızı davet ederiz inşallah. Yakın zamanda yapmış olduğumuz 8 Mart 2025 tarihinde ilk kongremizdeki kalabalık ve halkımızın ilgisi partimizin tutacak mı tutmayacak endişelerini yok etmiştir. Salonlar insanları almamıştır. Partimize olan ilgi alaka orada görülmektedir. Değerli arkadaşlarım, Allah'ın izniyle biz bu işi teşkilatımızla, ekibimizle başaracağız inşallah.